Çok değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kıymetli takipçilerimiz, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, Azerbaycan çaresiz kaldı. Ermenistan maalesef geri aldı. Can Azerbaycan'dan elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Azerbaycan mayın haritası karşılığında on beş tane Ermenistan askeri iade etti. Can Azerbaycan doksan iki bin mayının bulunduğu haritalar karşılığında gözaltında bulunan on beş Ermenistan vatandaşını geri iade etti. Açıklamayı bizzat Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı yaptı. İki ülke arasındaki varılan anlaşmayı Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı dünyaya duyurarak, bakanlık Ermenistan'ın daha önce işgal ettiği Fuzuli, Zengilan illerinde döşediği doksan iki bin anti-tank, anti-personel mayın haritasının Azerbaycan'a teslim edildiğini açıkladı. Bu açıklamada ayrıca Azerbaycan tarafından ülkede tutuklu bulunan on beş tane Ermenistan vatandaşını iade ettiğini söylediler. Bu iade işlemi bizzat Rusya tarafından yapıldı. Azerbaycan'da daha önce de Ağdam ilinde döşenmiş doksan yedi bin mayın haritası karşılığında yine on beş tane Ermenistan vatandaşını geri iade etmişti. Değerli izleyenler, Can Azerbaycan bu on beş tane esiri Ermenistan'a geri iade etmeyecekti. Ama Ermenistan'ın döşediği mayınlar sayesinde Azerbaycan bu teklifi kabul etmek zorunda kaldı. Çünkü Can Azerbaycan bir tane vatandaşının kanı akmasın diye Ermenistan'a karşı her türlü kozunu yapmaya hazırdır. Türkiye ve Azerbaycan kardeşliği her zaman diri bir şekilde yaşamaya devam edecektir. Bizler buradan Türkiye ve Azerbaycan kardeşliğini daha gür bir şekilde haykırmak amacıyla bizlere destek için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip bildirim zilini açmayı unutmayın. Esenlikle kalın.